Herkese merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizler birlikte Age of History'da yıkılmakta olan bir devleti yeniden yükseltmeye çalışacağız dostlar. Yani kısaca sıralamalarda falan en sonda gözüken devleti alacağız, birinci sıraya kadar yerleştireceğiz. Tabii ki de bu devlet Osmanlı İmparatorluğu olacak. Çünkü oynadığımız senaryoda Osmanlı İmparatorluğu kaybetmek üzere dostlar. Araplar isyan başlatmış, diğer devletler İstanbul'u ve diğer çevreleri ele geçirmiş durumda. Bizim ise görevimiz İstanbul'u alıp tekrardan Osmanlı'yı yükseltmek olacak ve kaybettiğimiz Balkan topraklarını teker teker ele geçireceğiz dostlar. Buna Mısır'da dahil bu arada. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza da katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım dostlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz normal senaryoları biliyorsunuz ki hep bufflandırır öyle oynarız. Çünkü normal senaryo bize kolay geldiği için arkadaşlar. Önce editörden ayarlarımızı bir yükseltmemiz gerekiyor. Buradan bir senaryo bölümünden direkt olarak Osmanlı yıkılsaydı alternatif senaryosu. Buna bir kere tıklıyorum. Bu arada yapmam istediğiniz senaryolar falan varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız dostlarım. Şimdi buradan sonraki sonraki dedikten sonra ayarlarımızı gelin bir yapalım. Şimdi başkentlerdeki başlangıç ordusu 15.000 olarak ayarlanmış. Ben bunu arkadaşlar 20.000'e kadar çıkartacağım. Hatta şöyle tam 20.000 olsun. Şöyle hemen arttıracağım. Güzel. Bir kere kısıyorum. Başlangıç nüfusu 200.000. Başlangıç ekonomisi 80.000. Bunlar bu şekilde kalabilir ve parası da 50.000 olarak eşdeğer bir şekilde ayarlanabilir dostlar. Normal şartlarda ben bu videoyu çekmiştim arkadaşlar ama yaklaşık 5. dakikasında mı ne elektrikler gitti ve yaptığım tüm ayarlar, yaptığım tüm içeriklerin hepsi çöp oldu. Şimdi nüfus artışını artı 10 olarak ayarlanmış. Ben bunu bir 20 yapıyorum. Ekonomisini 15 yapıyorum arkadaşlar. Hastalıklardan ölüm oranı da nötr bir şekilde kalabilir. Senaryoda event var mı bir bakalım. Event falan yok. Artık oyunumuza geçiş yapabiliriz dostlar. Bu arada senaryo linki açıklama ve yorumlar kısmı mevcut. İsterseniz telefonunuza ve bilgisayarınıza kurup oynayabilirsiniz dostlarım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere Ottoman Empire yani Osmanlı İmparatorluğu İstanbul'un çevresindeki birçok yeri kaybetmiş durumda. Alt taraftan Arap isyanı başlamış. Buradan gördüğünüz üzere Mekke Medine kaybedilmiş. Mısır artık bir eyalet konumundan çıkacak ve büyük ihtimal devlet haline de gelecektir. Trablus falan hepsi kaybedilmiş durumda. Bizim hedefimiz önce Arapların isyanını bastıracağız. Sonra Mekke Medine ele geçirilecek ki kendimize tekrardan halife unvanını takabilmek için dostlar. Halife unvanını taktıktan sonra büyük ihtimal diğer Araplara da bu şekilde ultimatomları atarak onları da yanımıza alabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki de kalan vaktimizde Bulgaristan'ın çevresini ele geçirerek halletmeye çalışacağız. Güzel bir planımız var. İnşallah bakalım bu plan güzel bir şekilde devreye girer. Zorluğumuz efsanevi, savaş sesi klasik, oyun hızı %100 iken eğer saldırganlık ise %50'ye kadar kısıyorum ki oyunumuz mantıklı bir şekilde ilerlesin diye. Buradan Osmanlı'yı seçelim ve Palatinate'i kaldırdıktan sonra görüyorsunuz ki 3.822.000 nüfusumuz varken 630.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Üst tarafa ekonomi dediysem burası nüfus arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi Öncelikle gelin bir ayarlarımızı yapalım. Vergiler, mallar ve yatırımlar, hepsini böyle bir standardına çekelim. Sonrasında teknoloji puanımızı öyle bir ayarlamamız gerekiyor ki diğer devletlere savaş açtığımızda hiçbir şekilde geri çekilmememiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan ötürü ben ordu bakımımıza yaklaşık şöyle 15 tane vermeyi planlıyorum. 15 tane verdim. Sonrasında vergi gelirimiz, halkımızdan aldığımız vergiyi de ona sabitleyeceğim. Nüfus artışı 5. Hatta nüfus artışı 10 olsun. Ekonomisi tabii ki de devletimizin ekonomisi o kadar hızlı büyüyecek ki kimse durduramayacak arkadaşlar bizi. Üretim geneline de 5 veriyorum ve burayı artık kapatabilirim. Şimdi öncelikle ben şu Ottoman Empire ismini bir değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Diğer devletlerinki Türkçe gözükürken bizimki neden böyle gözüküyor, onu bir düzeltelim. Buraya bir Osmanlı yazıyorum ben. İmparator Doğu. Evet, mis gibi de oldu. Şimdi ismimiz görüyorsunuz ki topraklarımıza bile sığmıyor. Bunu önlemek için önce Arap isyanını bastıracağız dediğim gibi. Lakin Ruslar kapımıza kadar dayanmışlar. Hemen şunlarla bir ilişki geliştirelim. 3 milyon ekonomileri var arkadaşlar. Bu adamlardan korkulur. İlişki geliştireceğiz bu adamlarla. Hiçbir şekilde geri falan çekilmeyeceğiz. Sonuna kadar bunları yanımıza çektikten sonra bir ittifaklık kurarsak eğer var ya, Balkanlardaki tüm devletlerin hepsini ağlatırız dostlar. Bak Yunanistan bile kendi topraklarını el almış ya. İlişki geliştir. Bu arada acaba Rusya burayı desteklemiyor arkadaşlar. Önce Bulgaristan'dan başlayıp en azından Balkanlara ufak da olsa bir giriş yapabiliriz ve Trakya topraklarını tekrardan alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle hemen biraz asker basacağım. Çünkü Bulgaristan'ın büyük ihtimal başkentinde 20.000 asker var. Onu gördüğüm için de buradan biraz daha fazlasıyla asker basacağım. Arka taraftaki Rusyaları da tabii ki de şöyle bir ilişkiyle yanımıza bir çekelim. Arkadaşlar bu adamlar eğer var ya bize savaş açarsa biz yamuluruz. Kendi ekonomimizi zaten görüyorsunuz 626.000. Onların 3 milyon ekonomisi var ve teknolojileri bu arada kötü. 0.42, benimki 0.50. Peki Bulgarların kaç teknolojisi var? 45. Güzel. Ben şu an bu adama savaş etsem kazanırım. Kendisi zaten Prusya Krallığı'yla kötü anlaşıyor. Yani anlaşamıyorlar bile. Önce bundan başlayacağız. Bu arada sıralamamız 12. arkadaşlar. Evet. Denizden çıkarma yapmaya gerek duymuyorum. Zaten buralardan rahat bir şekilde ilerleyebilirim diye düşünüyorum. Ki öyle de olacak zaten. Önce buraya git. Sonra buraya git. Sen hepsi buraya Varna'ya gitmesin. Varna'ya gideceğine şuraya gitse daha mantıklı. Tamam. Güzel. En azından Balkanlara ufak da olsa bir girişimizi yapabildik dostlar. 57.000. İstanbul'a şöyle bir çekilelim. Sonrasında barış müzakerelerinden direkt olarak 2. Bulgar İmparatorluğu'yla hemen bir barışımızı yapalım. Buna bir zamanlar ben Bulgur diyordum arkadaşlar. Ey günlere. Evet, şimdi asimilasyonlarımızı hemen başlatacağım.
Tamam, bitti. Zaten fazla da bir toprağı yok. Paramızın hepsi yetti de arttı bile. Sonrasında arkadaşlar ben askerlerimin hepsini Ankara'ya çekeceğim. Çünkü İstanbul'da durduğu sürece ki buradaki diğer şeylere zarar veriyor, asimilasyonlara. Şimdi arkadaşlar yeni sınır, yeni düşmanlar. Ondan dolayı sınırımdaki devletlerle şöyle teker teker bir anlaşmak istiyorum. Efrak'tan korkmuyorum. Yunanistan'ı bir alalım. Yunanistan'ın arkasına devletler dizilebilir. Ne olur ne olmaz diye. Ruslar. Gel bakalım. Ben biraz teknoloji yatırım yapacağım. Ama önce birkaç yerde daha asimilasyon sıkıntısı varmış. Bakın askerleri çekince asimilasyonlar geri geldi. Tamam, bayağı da iyi olduk açıkçası. Buranın asimilasyonları düzenlene kadar ben hemen şöyle bir araştırma yapacağım. Bakalım devletimize ne kadar çok araştırma görmüş. Onu da bir görmüş oluruz bu sayede. Arkadaşlar toplamda 4 adet araştırma geldi. Gerçekten yani 200.000 parada 4 tane geliyorsa 1 milyonda büyük ihtimal 16 tane falan gelir diye düşünüyorum. Vergi gelirine 14 vereceğim. Daha fazla paraya ihtiyacımız var. Evet, yeni çağa girdik. Emperyalizm çağı. Bu çağda kimseye savaş gerekçesi göstermeden herkese savaş açabilirsin. Çünkü artık arkadaşlar kuklaştırma dönemi başlıyor. Evet, Ruslarla artık aramız nötr olmuş durumda. Evet, nötre kadar çektik. Bu sayede artık ilişkimiz yüksek bir seviyede çoğalacağını planlıyorum bakalım. İlişki geliştir. Sıralama hala 12 ya. Vallahi bak. Şimdi gelin Arabistan'ı bir bastıralım isterseniz. Çünkü Araplar sınırımıza durduğu kadar bize zarar vereceğini ben düşünüyorum. Evet, şimdi basalım askerlerimizi. Yıkılmakta olan devlet nasıl ayaklandırılır oynat bakalım. İlişki geliştir. Arkamızdaki Ruslar her zaman boşlamayacağız arkadaşlar onlarla. Çünkü boşladığımız zaman bir bakmışsınız savaş ilan etmiş. Ya biliyorsunuz Osmanlı Ruslar bu dönemlerde hiç iyi anlaşamıyorlardı ve birbirlerine rakip olarak seçmişlerdi. Osmanlı gerçi onlara rakip olmaya çalışıyordu ama yapamıyordu. Çünkü teknolojisi falan hepsi geride kalmıştı. Evet, adam bize ufak bir hakaret etti sanki ya. Vallahi bak. Evet, güzel ilişki geliştirmeye devam ediyoruz. Hiçbir şekilde eksiye düşmüyor fark ettiğiniz üzere arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şey. En azından şöyle 20-25 falan yapabilsem çok güzel olur. Son bir kez daha bir ilişki vereceğim. Tamam. Şimdi Arap isyanını bastırmam lazım. Çünkü bir an önce diğer devletler bu Arapları şey yapmasınlar. Gaza getirmesinler bize karşı savaşmaları için. Evet. Sınırda tüm askerlerimiz var. Hiçbir şekilde eşit çizmedim. Ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Şimdi savaş ilan ettiğimde 224.000 kişilik bir ekonomisi bana karşı savaşa girecek. Ama bu aldığım ekonomi benim ekonomimi 1 milyona kadar getirmeyi de planlıyor arkadaşlar. Yani 5 milyon nüfusumuz olacak. 900 bin falan ekonomi olacak eğer kazanırsam. Deneyelim şansımızı. Savaş ilan et. Hayır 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 hayır. Şimdi önce hocam ittifaklara bak. Arapların ittifakları bayağı bir var. Arap İslam Cumhuriyeti, bakın buradaki tüm devletlerle savaşa gireceğiz. Mısır'da olmasaydı iyi olurdu ya. Buradaki diğer devletlerden Kaçan hanedanı? Bunlara da bulaşılmaz ya.
Ben Rusları yanıma kesin almam gerekiyor. Altta Arap isyanını bastırmak çok zor olacak gibime geliyor. Ne yapıp ne edip Rusları yanıma çekmem lazım dostlar. Neyse hemen birkaç askerim zarar veriyor benim ekonomime. Onları hemen çekeceğim başkente. Tamam. Savaş planı iptal. Buradan geri çekiliyoruz. Çünkü Arapları yenmek için önce biraz daha güçlenmemiz gerekiyor. Onda tabii ki de ben Balkanlardan bulmayı planlıyorum. Trablusgarp da bu ittifaklara mensup üyesiymiş. Sen değilsin. Tunus eyaleti. Aslında burayı bir hazır emperyalizm çağındayken burayı bir sömürgeleştirsek mi ya? Osmanlı sömürgede yapmadı demeyiz bu sayede. Gel abi. Savaş ilan et. Yanında kimse yok. Birleşik Krallık'la zaten arası kötü. Bu sayede Birleşik Krallık falan gelmeyecek. Evet, çıkarmalarımızın hepsi başarılı olmadı. Sadece bir tanesi başarısız oldu ama olsun. Bu buraya gidecek. Tamam. Sen buraya git. Evet, ilk sömürgemizi yaptık ama birkaç yerde bunun toprağı kalmış. Acaba neresi bu topraklar? Görmek de istiyorum ama göremiyorum arkadaşlar maalesef. Şurası mı? Yok. Tamam neyse, gel bakalım buraya. Tunus eyaleti. Şöyle bastığımda vasallaştırma talep edebilirim buna. Aslında buraya bir tane korumalık bir devlet bırakalım arkadaşlar. Çünkü zamanında biliyorsunuz ki Osmanlı buraya kadar gelmişti. Ama önce bizim için hedef Arapları yenip Mısır'ı ele geçirip Trablusgarp'tan buraya kadar geldikten sonra bu arkadaşı ihlak ederiz diye planlıyorum. Savaş tazminatlarını da alacağım. Talepleri gönderelim. Aslında şurada bir tane limanımız bulunabilir. Arkadaşlar limanda asker falan bırakırız. Talepleri gönder. Burada bir tane limanımız olacak. Çok güzel bir şey. Ya sen kimden kaçıyorsun ya? Ana vatanın Osmanlı'dan kaçılır mı abi? Evet, limanın yani Tunus'un başkenti bizim liman şehrimiz bu saatten sonra. Ben buraya öyle bir bakacağım ki diğer devletler bakacak böyle. Ulan bu Tunus'a ne olmuş böyle? İnsanlar şaşıracak. İkmal kamplarını, cephaneliklerini hepsini bir kuralım. Afrika'da bir gözümüz olsun arkadaşlar. Çiftlik falan her şeyini inşa edeceğim. Limanda zaten var ama teknolojimiz yetersiz. 0.85 yapmamız lazım. Tabii şöyle baktığımızda 56, 57, 58, Evet, 6 adet teknoloji puanı geldi 300.000 parada. Onu da tabii ki de üretim geline vereceğim. Çünkü çiftlikler falan ekliyoruz arkadaşlar. Onlar da bize haliyle bayağı bir yatırım getirecektir. .60 olmuşuz. Bayağı iyi bir şey bu bizim için. Şimdi şöyle sağ üstten bir oyunumuzu hızlandırmadan önce Ruslarla bir daha bakacağım. Evet, 29 olmuş aramız. Ama kendileri savaşa girmiş ve Morava Nehri ve aynı şekilde Bavyera Krallığı, yani şuradaki devletler. Arkadaşlar, size kötü bir haberim var. Eğer Ruslar burayı böyle keşfederse bizim hiçbir şeyimiz kalmayacak. Gücümüz falan kalmayacak. Hemen Eflak, Sırbistan, Yunanistan, Karadağ Krallığı gibi birçok yeri topraklarıma katmam gerekiyor. Benim aksi takdirde Ruslar gelir buraları alırsa bizim Balkanlarda hiçbir şekilde toprak alma hakkımız kalmaz. Rusları da teker teker yok edemeyeceğimiz için ben şu Eflak falan sınırını da dizelim. Arkadaşlar bu arada bu bir seri olacak. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Bakın bu bizim için çok ama çok önemli. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza da gelirseniz gerçekten çok ama çok mutlu oluruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyoruz. Bu arada Bulgaristan'dan artık güzel bir asker çıkacaktır. Güzel de çıkıyor maşallah. Evet, Eflak'ta biraz zorlandık. Ama yani bizi yenemez zaten. Tamam, güzel. Eflak diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Ama sanırsam yani bir yerlerde daha var bu toprakları da. Sanırsam kendi sömürgeleştirme falan bir şeyler yapmış. Çünkü buralarda yok. Sınırlarımızı Rus sınırlarıyla yakınlaştıracağım. Çünkü aramız iyi. Bence bize savaş falan açmayacaklardır diye düşünüyorum. Yani bence şu an iyi anlaşabiliriz arkadaşlar bu Ruslarla. Yunanistan'ı da topraklarıma katmam gerekiyor. Böyle baktığımda burada Birleşik Krallık var. Hemen asimilasyonumuzu yapacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle savaşa girmeden önce bir devletimizin teknolojisini bir düzeltelim. Paramızı bir 1 milyon yapacağım. Evet, paramız 1 milyon oldu. Hemen araştırma. Daha fazla teknoloji lazım bize. Şimdi Ruslarla hemen bir ilişki geliştirelim. Baktığımda Rus İmparatorluğu ilişki geliştirmeye devam ediyoruz, görüyorsunuz ki. Araplarda da artı 10 olmuş. Ben bu arkadaşın özgürlük arzusu basmayacağından emin olmak için bununla da bir ilişki geliştireceğim ve sağ üstten artık oyunumuzu hızlandırabiliriz dostlar. 1873 yılındayız. Oyuna 1856 yılında başladık ve güzel yollar kat ettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar ben. Lütfen aşağıdan videomuzu beğenip abone olmayı kesinlikle unutmayınız bakın. Bu zaten bir seri olacak. Lan yorumlarda şey yazmışlar abi izlenmeden azaldı. Arkadaşlar izlenmelerim azalmadı falan değil yani. İzlenmelerim iyi gidiyor şu an. Okullar açıldığı için haliyle biraz zor zamanlardan geçiyor ama sonra zaten kendinden düzeniyor. Emin olabilirsiniz buna. Şu an paramız da var aslında. Şu an 0.70 olduk. 85 yapabilirsem eğer ekonomi diğer çiftlikleri de falan açacağım bu sayede.
Evet. 3 adet teknoloji puanı var. Böyle baktığımda 75 olacağız mı? Olamayacağız. Çünkü bir tek daha basmam gerekiyor. Ordu bakımında fullledim. Arkadaşlar şimdi bize biraz para lazım. Yani paramızı bir yeniden 1 milyon yapıp 0.85 ile üretilebilir bir devlet olmamız gerekiyor. Şu an 12'den 10'a düştük. 10'a çıktık pardon. Bence iyi gidiyoruz ya. 11 olduk. 10 olduk. Değişiyor sıralamamız sürekli ama bir türlü ilk 5'e falan giremedik. Evet, 1 milyon 159 paramız var. Ben şöyle bir araştırma yap. Evet, Birleşik Krallık birinciymiş. Ruslar ikinci, Amerika'da 3. Bu 3 büyük devleti zaten az çok hepiniz biliyorsunuz. Bu arada ilişki geliştirelim. Ah be abi. Biraz daha zorlasak ittifaklık kuracağız yani. Abi benim bir an önce Sırbistan falan hepsini almam lazım. Yoksa Hicaz diye bir şey çıktı lan içinden. Ana Hicaz bu Yunanistan'ı çıkarma attı. Geç kalmadık. Mısır'ın şey geldi. Hayda. Ulan hiç beklemiyordum. Yunanistan bir anda gözümün önünden kayboldu arkadaşlar ya. 6 adet teknoloji puanı anladım abi. Hadi oğlum 81. Son 4 arkadaşlar. Araştırmada en güçlü devletlerden birisi sanırsam. Bakalım ya. Ruslar 80 olmuş. Ben 83 oldum. 84 olacağım böyle giderse. 84 oldum. Şimdi 85 olabilirim inşallah. Evet, 85'im artık arkadaşlar. Bu sayede yeni şeyleri de açacağım. Konuşamadım. Evet, daha. Gel bakalım çiftlik. Benim bak 47.000 ya. Bekle, 47.204 oldu. Yavaş artıyor. Ama bunlar bana büyük yatırım sağlayacak, ben eminim ya. Laboratuvarda da genişletelim. Buraya bir kütüphane yapabilir miyiz ya? En fazla bu kadar oluyor. Aa, 47.000'den 49.000 olduk lan. İstanbul'da yapalım aynı bakımı. Bakın 49.000 ekonomi var şu an. Belki böyle yaparak bile devletimizin ekonomisini yükseltebiliriz. Aa, para yeniden düştü. Sanırım bunlara gitti para. Dur bakalım. Al abi.
Lan ne oldu ya? Abi niye böyle oldu ki? Bize hiçbir yatırım sağlamadı galiba onlar. Paramızı aldılar, bir daha da vermediler. Neyse abi. Şuraya git bir hemen askerleri diz sınıra. Ruslar hazır buradayken ben şu adamı alayım. Beni yenemezsin. Çünkü ben güçlüyüm, bayağı güçlüyüm. Yıkılmakta olan bir devletim ama siz de yenemeyeceğim anlamına gelmez. Arkadaşlar bu arada şunu sorabilirsiniz. Abi biz ne zaman yıkılmaktan kurtulacağız? Hemen cevap vereyim şuna. Arkadaşlar Mısır ayaklanması falan, Arap isyanı falan bastırdıktan sonra devletimiz artık hür bir devlet olacak ve Anadolu topraklarının hepsini ele geçirmemiz gerekiyor. Onun için de hızlı bir şekilde gelişmemiz lazım. Belki Ruslarla ittifak kurduktan sonra bize o toprakları verme şansı olabilir ya. İsteriz arkadaşlar. Bakalım verirse verir, vermezse orayı alacağız yani. Yapacak bir şey yok. Evet, çok güzel. Burayı da böyle tamamladık. İlk defa bir yere %100 yaptık. Çünkü bu adam hiç sömürgeleştirme falan yapmamış. Helal olsun dayı oldu. Gel bakalım. Güzel. Hemen asimilasyon. Evet arkadaşlar, Osmanlı İmparatorluğu yavaş yavaş Balkanlarda da üstünlük sağlamaya başladı. Lakin bunu bir sonraki bölüm artık kaldığımız yerden devam ettirmek üzere diyelim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan lütfen videomuzu beğenip abone değilseniz de abone olmayı kesinlikle unutmayınız dostlarım. Açıklama ve yorumlar kısmında Discord sunucumuz var. Discord'umuza da katılırsanız gerçekten ama gerçekten çok mutlu oluruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Aşağıdan lütfen destek olmak isterseniz süper teşekkür butonunu kullanabilir veya da kanala katılarak bize destek olabilirsiniz. Yakın zamanda videoların sonuna isimlerinizi ekleyeceğim. Üyeliğinizi devam ettirmeyi unutmayınız dostlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Hadi görüşürüz.